Haliliye Belediyesi'nin Umut Mahallesi'nde vermiş olduğu asfaltlama hizmetinden köy halkı olarak çok memnun kaldık. Bizi kış şartlarındaki bu çamur yollarından kurtarmasından da büyük şükranlarımızı sunuyoruz. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Haliliye Belediyesi'nden Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz. Bu şartları ve bu hizmeti getiren, bütün emeği geçen bütün yetkililere ben kendi adıma, köy adına da teşekkür ederim. Can Polat döneminde iyi bir hizmet, iyi bir çalışma, çalışmayan diyen bir arkadaş varsa Can Polat sahada, ekip sahada, efendime söyleyeyim yani sıkıntı yok, her şey yolunda.
Yapılan asfalt çalışmasından dolayı Mehmet Can Polat'a sonsuz ve teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Yapılan çalışmaların gayet yerinde ve uygun olarak yapılmasından gayet Umutköy halkı olarak memnunuz.